Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size çok sevindirecek bir haberle karşınızdayım. Beni tedavi ediyorlar arkadaşlar. Neden diye sorarsanız yürümek için. Şu an İstanbul'dayım. Tedavi yapıyorlar. Tedavim dokuz buçukta başlayacak. dokuz otuzda. Şu an saati gösterelim arkadaşlar. Şu an saat dokuz on beş ama siz bu videoyu iki saat üç saat erken izleyeceksiniz. Yani bu şekilde arkadaşlar beni tedavi ediyor. dokuz buçukta şeyim başlayacak, bu kadar. Arkadaşlar yorumlara geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar hepinize yeni bir günden merhaba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu elimde kelebek iğnesi takıldı. Bir sürü kanımı aldılar. Ee, ben Allah'a şükür şu anda iyiyim. Geçmiş olsun diye yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.